Bakın yaya geçidi işaretini gördüm. Hızı düşürüyorum. Hızı düşürdüm ve arkadaki de daha yaya geçidine gelmeden mecburen benimle birlikte yavaşlamak zorunda kaldı. Şimdi bakıyorum, yol vermem gereken bir yaya yok, geçiyorum. Yol vermem gereken biri olsaydı o öncesinde planlı yavaşlamam bana arkadan çarpılma konusunda bir risk almamın önüne geçmiş olacak. Bakın burada da yaya geçidi var. Sağda levhayı görüyoruz. Hızı düşürdüm. Burada biraz daha gaz vermekte gecikiyorum. Daha yavaş gitmek için. Niye? Çünkü arkadaki biraz daha dibime girdi. Bu da son anda bir yayayı görmem ve durmam gerektiği durumda onun bana çarpmasına sebep olabilecek. Onun için arkadakinin gerizekalı bak. Kamyoncu az kalsın sola kırmasa, ben de sağa kırmasam kamyoncu bana çarpacak. Ki 30'un altındaki hızlarda olmama rağmen. 30'un altındayım. Yani bir de burada 50 ile giderken yavaşladığımı düşünün. Kamyoncu arkadan bana sağlam yapıştırırdı. Bakın şu vatandaş. Şu an ben 50 ile gidiyorum ve basa basa gidiyor. Şehir içinde bakın sağda 50 yazıyor maksimum. Ve kamyonların 50'ye çıkmaması lazım. Çünkü kamyonların %10 daha az, daha yavaş gitmesi gerekiyor otomobillerden. Basıyor gidiyor. Allah'a emanet. Nasıl olsa bana bir şey olmaz diyor herhalde yani. Böyle yerlerde durmanız gereken, yani birazdan duracağınızı öngördüğünüz yerlerde, mesela yaya geçidi, iyi analiz ettiğiniz durumda birazdan önünüzde akan trafiğin de duracağını erkenden fark edebilirsiniz. Böyle durumlarda daha erken arabanın gazını bırakın. Araba estetik bir şekilde yavaşlamaya başlasın ve arkanızdan gelenler de o süreç içerisinde kendini yavaşlamış bir şekilde bulsun. Yani size yavaş bir şekilde yaklaşmış olsun. Bunu planladığınız zaman arkadaki bilinçsiz bir kullanıcı bile olsa siz onu zamanında yavaşlatmış olursunuz ve birazdan gerçekleşecek bir sert duruşun kazayla sonuçlanmasının önüne geçmiş olursunuz. Bazıları diyor ki bana ne hocam, arkadan çarpıyorsa %100 hatalı. Onun sorunu zaten, ben onun sigortasından arabayı yaptıracağım. Şimdi bunu Türkiye şartlarında hiç konuşmamak lazım. Çünkü arkadan çarptı, tamam, siz %100 haklısınız. Arabanız mahvoldu, o gününüz mahvoldu. Araba servisten çıkana kadar belki de Araçsız kalacaksınız. Aracın değer kaybını alacaksınız karşı tarafın, o size çarpan kişinin sigortasından değer kaybını da alacaksınız. Ama o değer kaybı hiçbir zaman ikinci el satış fiyatlarının karşılığına denk gelmiyor. Siz yine bir mağduriyet yaşıyorsunuz satarken fiyat açısından. Onun için böyle şeylere hiç girmemeye çalışın. O riski önleyebiliyorsanız, yönetebiliyorsanız bunu yapmaya çalışın. Bu en güzeli. Hem aklınızda da öyle bir kaza psikolojisi yer etmemiş olur yani. Sonuçta insan ne kadar deneyimli olursa olsun, kendine güveniyor olursa olsun bir kaza yaşadığı zaman trafikte artık daha temkinli davranmak zorunda hissediyor kendini. Daha tedirgin olmaya başlıyor. Çünkü orada bir yaşanan bir süreç var. Aracın işte kaza yapması, kullanılmaz hale gelmesi, tutanak tutmak, yaptırma süreci, yaptırma sürecindeki arabasız kalma durumları. Kaskodan size ikame araç da verirler. Ama en fazla bir hafta, 2 hafta veriyorlar. Bazen araç öyle bir parça bekleme durumunda serviste yatıyor ki 2 ay arabasız kalıyorsunuz. 2 hafta arabayı aldınız, kullandınız ikame aracı. 2 hafta sonunda aracınız çıkmasa bile iade etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani siz devamında yine o aracın çıkış tarihine kadar arabasız kalmış oluyorsunuz daha doğrusu.